Bu dünyada herkes Down sendromludur. Kimse kendi ayakkabı bağcığını bile bağlayamaz. Ama bir çocuk vardır, diğerlerinden farklı. Daha doğmadan önce doktorlar annesinin raporlarında bir gariplik fark eder. O doğduktan sonra insanlar pencerelerinin ardından onu izlemek ister. Büyüdükçe kalabalık artar. Çocuk anaokuluna başladığında bütün çocukların bağcıklarının karmakarışık olduğunu görür. Öğretmenler bile onları düzeltemez. Ama o çocuk hepsini kolayca çözer. Beşinci yaş gününde yeni deri ayakkabılar alır ve herkes gözleri bağlı halde bağcıklarını bağladığını görünce şaşırır. O günden sonra her sabah çocuklar sıraya girerek sadece onun ayakkabılarını bağlamasını bekler. Bir gün ailesi onu bir boks maçına götürür. Neden dövüşmek yerine sarıldıklarını anlamaz. Sonra sıra ona gelir. Karşısındaki çocuk ondan daha iri, daha güçlüdür. Ama gong çalar çalmaz onu yere serer. Salon sessizliğe bürünür. Sağlık görevlileri gelir ama bayılan rakibini değil, onu kaldırır. Testler onun bir kromozomu eksik olduğunu gösterir. İnsanlar her yeri arar, cebini, evini ama o eksik kromozomu asla bulamazlar. Yıllar geçer, çocuk büyür. Onun için özel tuvaletler yapılır, özel park yerleri ayrılır. Ama bütün bunlar ona garip gelir. Bir gün birinin bağcığı çözülür, yardım etmek ister. Ama insanların yine farklı davranacağından korkar. O gece anne babasının sevgisi içinde sevilme arzusunu uyandırır. Ertesi gün dışarı çıktığında pencerelerdeki kızlar perdelerini kapatır. Yalnız kaldığını hisseder. Ailesi onu bir psikoloğa götürür. Orada yanlış bir bedende sıkıştığını fark eder. Normal biri olabilmek için ameliyat olmaya karar verir. Hastanede yanında yatan bir kız vardır. Onun da ayakkabılarında bağcıklar vardır. Göz göze gelirler, bir an donup kalırlar ve o anda ilk kez bu dünyada kendileri gibi birini bulduklarını hissederler. Birlikte herkesin ayakkabılarını bağlamaya başlarlar. Bir gün birinin ayakkabısına bant yapıştırıldığını görürler. İkisi de aynı anda aynı fikre kapılır. Bir süre sonra herkesin giyebileceği ilk ayakkabıyı üretirler. O ayakkabılar öyle sevilir ki bütün dünya onları ister. Ve işte o zaman dünya nihayet anlar. Zayıf sandıklarımız aslında dünyayı değiştirenlerdir.